Bana gelsen ölür müydün acından? Öğüt mü aldın Zeyno zalim bacından? Demedim mi Zeyno düşen dillere? Yiyin olur bizim elin ekini. Top top olmuş Zeynom kızın kekülü. Ben gidersem Zeyno kimle gezişir? Demedim mi Zeyno?
Selam söylüyor mu?
Ha.
Selam söylüyor mu?
Selam dolu bir kimse.
Oğluna.
Ali'ye.
Başka?
Halil'e.
Tamam.
Başka?
Başka? Başka kime selam söylüyor?
İbrahim'e, Emel'e.
Başka?
Başka, başka da Ali var işte.